Yok böyle bir arsa. İmarlı bir arsa arıyorsanız 863 metrekare tek tapu, müstakil tapulu İzmir Menderes Sancaklı'da işte aradığınız arsayı bulduk. 250 metrekare villa imarlı, inşaat alanına sahip çok güzel bir arsa, imarlı bir arsa. Otobüs hemen önünden geçiyor. Köy merkezinde, iki köy arasında, köy merkezine, bakkala, markete yürüme mesafesinde. Otobüs durağının önünde olması, otobüsün önünden geçmesi, vesait sorunun olmaması en büyük avantajlarından. Köyün içinde mutlu bir yaşam arıyorsanız bu imarlı arsayı kaçırmayın. Fiyatlar için yorumlarda sorabilirsiniz. İrtibat numarasını yorumlarda sorabilirsiniz. Beğeni ve takibi unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin efendim. Bizi takip eden her zaman çok kazanıyor. Siz de çok kazananlardan olmak istiyorsanız mutlaka bizi takip edin. İyi günler dileklerimizle. Esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.